Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok güzel nar çiçeği bir yazma var. Bu yazmayı sadece videolarda kullanıyorum. Zaman zaman da dile getiriyorum ama rengi gerçekten harika. Bu yazmanın kenarında tek sıra giden arpa boncuklu bir örnek paylaşacağım. Aslında arpa boncuk ve inciyi çok seviyorum ama bu aralar pek yapma fırsatım olmuyor. İmkanım olsaydı bu oyaya devam ederdim arkadaşlar. Siz de mutlaka bence örnek mendilinizde ekleyin. Arpa boncuklarım bunlar tek boy oluyor bildiğim kadarıyla. Daha farklı bir boyu yok. Plastik boncuklar. İpimin de hemen numarasını söyleyeyim. İpim de Altın Başak marka 145 numara. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Oyam için hazırladım. Net görünmedi ama hemen ayarlayalım. Net görünsün. Bu yazmam benim oldukça kalın bir yapısı var. Bu nedenle sadece video çekmek için kullanıyorum. Dediğim gibi iki zincirle tığladım kenarlarını. Şimdi hemen oyamıza geçelim. Oyası gayet güzel, çok güzel bir model oluyor. Tığım da 22 numara. Başlarken hemen hatırlatayım. İlmeğimi oluşturuyorum önce. İğne oyası kadar zarif diyeceğim ama iğne oyasıyla tığ oyasını da kıyaslamak ne kadar doğru bilemiyorum. İğne oyasında rastlanan böyle hafif olan modellerden tığ oyasına çevrilmiş hali desek yalan olmaz. İpimi tutturdum tığ battının altına. Şöyle göstereyim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Burada incimi getiriyorum. İlmeğimden çıktım. İncimin olduğu taraftan girdim. İlmeğimi incimin içinden geçiriyorum. Böylece incimi zincirin üzerine geçirmiş oldum. Burada iki defa doladım arkadaşlar. Tığ battığımda da 1, 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkili, ikili, ikili çıktım. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada bir defa zincir çekiyorum. Tığımın boyunu ayarlıyorum. Burada bu şekilde tutuyorum. İsterseniz bu kısımda pipet ya da tığınızın kapağını falan da kullanabilirsiniz. Ben şimdi göz kararı yapacağım. Bu boyda ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ilmeğim. 9 tane ilmek aldım bu şekilde. 9'u alamadım. Tekrar yapıyorum. 9. ilmeğim. 9 tane ilmek aldım. Dediğim gibi isterseniz tığ kapağı ya da ince bir pipet kullanabilirsiniz ama ben göz kararı yaptım. Şimdi burada ipimi doladım tekrar tığıma. 2 tane bir çıktım. Tekrar doladım. Yine 2 tane çıktım. Tekrar doladım. Yine 2 tane çıkıyorum. Yine aynı şekilde 2 tane çıktım.
Yine aynı şekilde 2 tane. Hepsinden ikişer ikişer çıkıyorum. En sonuncuya gelinceye kadar. En sonuncuya geldim arkadaşlar. Burada üstüne bir tane zincir çektim. Şimdi arada boşluklar var. Şöyle görünüyor. Ya da yaparken de daha iyi fark edersiniz diye düşünüyorum. Burada geldim. Birinci boşluktan girdim. Sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı boşluğa giriyorum. Böylece kirpiğim oluştu. Hemen yandaki boşluğuma giriyorum. Burada da aynı şekilde sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yere dönüyorum. Yine yan taraftaki boşluktan giriyorum. Bir yana bir yana sürekli böyle gidiyor. 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yere tutturdum. Düzeltiyorum, şöyle bakıyorum. Sıradaki boşluktan giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine kirpiğimi aynı yere tutturuyorum. Bir sonraki boşluktan giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine aynı yere tutturuyorum. Yine sıra sıra bütün boşluklardan 9 tane ilmek yapmıştık. 9 ilmeğin arasında 8 tane boşluk olacak arkadaşlar. Dolayısıyla 8'de kirpik yapmamız gerekiyor. Tüm boşluklara sıra sıra girdiğinizde ya da verdiğim sayılara bağlı kalıp ilerlediğinizde hiç problem yaşamazsınız. 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son boşluktayım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Burada son sık iğnemi yaptıktan sonra arkadaşlar üstüne bir tane zincir çektim. Birazcık şöyle ip dolayalım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir tane trabzanımı tutturduğum tığ battım vardı. Onun yanındaki tığ battıdan sık iğne ile tutturuyorum. Örneğimin bir motifi, oyamın bir motifi bu şekilde oluyor. Böyle devam edecek şimdi. Bir tane daha yapalım. Nasıl devam edeceğiz diyenler için ya da aklında soru işareti kalmasın kimsenin, bir tane daha yapmış olalım. Burada ben bir tane tığ battı atlatıyorum. İsterseniz atlatmadan hemen inciyle de geçebilirsiniz. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geldim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine arpa boncuğumu kaydırıyorum. Geriye gitti benimki, onu biraz öne alalım. Geldim, ilmeğimden çıktım. Boncuğumun içinden ilmeğimi geçiriyorum. Zincirimin üstüne alıyorum. 2 defa doladım. Tığlamamda 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum yine. İkişer, ikişer, ikişer çıktım arkadaşlar. Bir tane üstüne zincir çektim.
Bu zincirimi belli bir boyda tutuyorum. Çok uzun olmasın arkadaşlar. 1, bir tanesi zaten tığımda olan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Şimdi hepsini buradan ikişer ikişer çıkacağım ben. 2 çıkıyorum. 2 çıkıyorum. 2 çıktım. Yine 2. Böyle 2 2 geriye doğru geliyoruz arkadaşlar. Tek tığımızda tek ilmek kalıncaya kadar. Yine 2. En son yine 2. Üstüne bir zincir çektim. Hemen ilk boşluktan sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi aynı yuvaya tutturuyorum. Bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile giriyorum. Yan taraf 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Tutturdum kirpiğimi. Yine yan tarafa geçiyorum. 4 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. Böyle sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar. Tek seferde bitiyor. Hanımlar çok seviyor yazmaların kenarını bir kere dolanıp oyayı bitirmeyi bence. Siz de benim gibi böyle küçük modelleri seviyorsanız bu oyayı kaçırmayın derim. Dediğim gibi vaktim olsa kendim için de yapmayı planladığım güzel modellerden bir tanesi. Aklımda olacak olan modellerden bir tanesi. Bu şekilde dörder zincir çekerek 9 tane ilmek yapmıştık. Aralarda 8 boşluk olmuş oluyor. Yani 8 tane kirpik yapmamız gerekiyor. 8 tane kirpiğimizi bu şekilde yapıyoruz. Arpa boncukla ilgili ütüde dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer ütüyle temas ederse üzerinin o parlak kaplamasını kaybediyor. Aklınızda olsun, kalın bir ütü bezi kullanmanızı ben öneriyorum. Yine en son boşluktayım. Sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Tığ battıda en son kullandığım tığ battının bir sonrakinden tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Arpa boncuğumu kaydıracağım. Hepsini birden sarmadığım için bana biraz sıkıntı oldu aslında. İlmeğimden çıkıyorum. İncimin arka tarafından geldim. İlmeğimi incimin içinden geçirdim. Bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Burada yine iki defa doladım. Tığlamamda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir zincir çektim üstüne. İlmeğimin boyunu ayarlıyorum. İkinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ilmeğimi de attım. 2 2 geriye doğru geleceğim. 2, 2. Bence çok güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Yine ikişer ikişer geri geri geliyoruz. Yapması da zor değil bence. Kolay da bir oya. Bu şekilde yaptık. Şimdi bir zincir çektim. İlk boşluktan şuradaki sık iğne ile giriyoruz. Üstüne 4 tane zincir çekeceğim şimdi. 1, 2, 3, 4 zincir geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum aynı yuvaya. Burada kirpikler aynı yuvaya giriyor arkadaşlar. Böylece ara kısımlar daha böyle ayrı, gerçekten kirpik gibi duruyor. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine döndüm, kirpiğimi yaptım. Yandaki yuvaya geçiyorum. 4 zincirimi çektim. Yine aynı yerden tutturdum. Bu şekilde 9 tane ilmek atmıştık. 8 kirpik yapıyoruz. Aralıklarda olduğu için kirpiklerimiz. Verdiğim sayılara göre, yazmanın tığlamasından itibaren verdiğim sayılara göre giderseniz hiç problem yaşamazsınız. Benimkiyle aynısı olur arkadaşlar. Instagram'da da beni takip ederseniz bütün modellerimin yakın plan fotoğrafları var. Yakın plan fotoğraflardan da faydalanmak isterseniz Instagram sayfama bekliyorum hepinizi. Orada da genellikle paylaşımlarımı güncel tutmaya çalışıyorum. Elimden <laughs> geldiği kadar. Devam ediyorum yine. Çok az kaldı. Bunu da yapalım. Bir bakalım nasıl yaptık. Ne kadar ince gider diye de sorulur şimdi bu videonun altına arkadaşlar. 3 dal falan bu şey için, bu model için bir yazmanın kenarına yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yapmadım henüz bir yazma. Ama 3 dal yeter diye düşünüyorum. En son kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan tutturuyorum. Oluşan bölümü göstereyim. Şimdi benim elimden daha yeni çıktı. Ama şöyle göstereyim. Gerçekten ütülü gibi çıktı. Çok güzel bir model oldu. Şöyle göstereceğim. Arpa boncuk, yani sever misiniz bilmiyorum ama ben inciyi de arpa boncuğu da çok seviyorum. Özellikle çok fazla değil de böyle tek tek kullanıldığında daha güzel oluyor bence. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz oyamı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi hem bu modelimin hem de şimdiye kadar paylaştığım, videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları için Instagram'da Oya Hanım sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Herkes yapsın. İnşallah güzel günlerde mutlulukla, sağlıkla kullansın.